Ranvir, söylesene neler oluyor burada? Bu yatak nasıl yandı?
Baba aslında...
Aa, baba bu aslında bir kaza oldu baba. Nasıl oldu bilmiyorum ama birden yatağa düştü ve...
Yalancı. Yalan söylemeyi bırak artık. Sen çok iyi bir yalancısın. Bu yangını İşani çıkardı. Çünkü ben bu gördüğünüz kadının karım olmasını reddettim.
Çirag, sana ne oldu? Sen, sen nasıl yaralandın?
Şimdi bırak bunu ve beni dinle. Yaptığımız plan başarılı oldu. Ranvir'in gözünde artık İşani'nin işi bitti. Onlar artık birlikte değil. Artık o Ranvir'i devirmenin tam zamanı.
Baksana. En sevdiğin yemeği yaptım.
Seven bir eş gibi davranıp durdukça daha da utanmaz oluyorsun.
Kara Sevdam yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.